Ay. Oh! Ay, yedik yemeği de. Kim geldi ya bir bakayım. Kim o?
Benim Mahmut.
Mahmut sen mi geldin? Mahmut hoş geldin.
Hoş buldum ya. Ne yapıyorsun?
İyi sen yapıyorsun.
İyi mi?
Gel otur.
Ziyarete geldim.
Of çay da iyi. Dur sana bir çay getireyim.
Olur ya.
Dur.
Ama haber var. Bizim evde seyretilmiyor haber.
Niye?
Badire bir yandan, Burhan bir yandan. Sen sor.
Ha. İç iç. Daha ne yapıyorsun?
İyidir.
Murat ne yapıyor değil mi kerata? Bitirdi mi okulu?
Ya <clears throat> bitirdi ya. Üniversitenin son senesini okuyor.
Hı, iyi.
Tatilde şu an.
Güzel güzel.
Sarplar falan ne yapıyor? Çocuklar.
İyiler vallahi ya. Gayet iyi. Ha tamam. Ya yine mi bulamadınız? Tamam tamam neyse boş ver. Ha, bulursunuz ya bulursunuz sıkıntı yok. Hadi görüşürüz. Of.
Neyi bulamamışlar Kemal'im?
Ya Kerem komiser ya. Ya hırsızları tam yakalamış derken kaçmışlar.
Yine mi bulamamışlar?
Bulamamışlar.
Ha.
Neyse bulurlar ya.
Dur yatağa gidelim.
Eminim bulurlar. Bu şehirde onlara rahat yok. Yok.
Üf, üzüldüm ya şimdi bulamamışlar dedim ya.
Neyse sen geç ben bir balkona çıkayım.
Ben de
Ah be.
dolaptan bir kıyafetlerimi alayım mı değiştireyim.
Şehrin manzarası ne güzel. Lan rüyam. Rüyam.
Ha baba açsana kapıyı.
Dur bekle açıyorum. Serpil yatağa mı girdin?
Evet Kemal'im ya üşüyorum.
Tamam. Buralarda bir halı serdirek ya.
<laughs> Baba bu ne ya?
Ne oldu?
Mal Kerem ve Serpil Hanım.
<laughs> Mal Kerem yaşıyor bir evde.
<laughs> Ben sarma sarmıştım, size getirdim.
Ya kızım yok, gerek yok ki.
Yok ya. Koyayım şöyle dolaba.
Oturmuyor mu?
Yok ya, geç oldu. Ben şimdi çocuklara.
Tamam hadi sana bekler. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana da sıp diyoruz. Dur alıştırdı bunları ama neyse. Of. Şey. Tim. Onların gizli yerinin altındaki Tim var, yoksa orası Tim olabilir mi? Olabilir. Sarp'ın babası Tim. Gerçek suçlu bu. Başka bir neden olamaz. Olamaz. Gel.
Kerem, ne oldu ya? Neden eve geçmedin?
Suçluyu buldum Aslı. Buldum.
Hırsızlar değil mi?
Gerçek suçlu. Hapise girecek o kişi Timuçin. Sarpoğlu Tim. <laughs> Sarp babası.
Ne oldu ya?
Aç kapıları Aslı.
Nereden buldun?
Gidiyoruz.
Nereden buldun? Kerem, cevap vereceğim mi artık?
Gidiyoruz dedim. Onların evinin altında gizli yerleri var.
Ama sorup soruşturmadan da yani karar veremezsin.
Soruşturacağız, merak etme. Hemen. Soracağım sana.
Kerem zıplama, nasıl polissin sen?
Herkesi böyle böyle aşağıladın. İnanamıyorum Tim. Timuçin. Ay, ciddi banyoya girmiş Kuduz oğlum, sessiz ol. Bir şunu ziyaret edeyim.
Dişlerimi fırçalay. Neden geldin?
Niye?
Neresi komik ya? Çıksana.
Niye?
Çık.
Bir şey diyebilir miyim?
Deme.
Ya bir dur. Niye her yeri kapattın, önün açık?
Sana ne? Şuna bak ya.
Kapıyı yüzüme kapattı ya.
Bak. Al kuduzun da senin gibi zaten.
Lan sus. Neyse sen gir hadi. Ben şunu ziyaret edeyim. Haberi yok. Oh kıyafetlerimi de giydim ya.
Kızım bu ne hal? Kızım değiştirsene üstünü.
Ne diyor lan? Üstüm bu.
Yani
Ben gece böyle yatıyorum.
çıt çıt gece değil. Kızım.
İster gece ister gündüz.
Tamam sen bilirsin.
Oh.
Ançin.
Ne? Oh.
Lan ciddi.
Lan! Lan! Ya gitsene buradan abi.
Oo ne güzel.
Ya çık. Çıksana buradan abi.
Tamam ya çıkıyoruz. Burada
Nereden girdin hem sen?
Boş ver.
Nereden girdin dedim sana.
Bak şuradan şöyle atladım.
Nasıl oradan atlanabiliyor mu? Ben niye atlayamıyorum? Heh. Oha giriliyor içeri lan. Bir onun da yazsın.
Bu ne lan? Çiçek git giyin kıyafetlerini.
Ne var halimde? Giymeyeceğim.
Git giyin kıyafetlerini. Bu ne hal ya?
Giymeyeceğim. Canım böyle durmak istiyor.
Bak günah kızım.
Günahı günahı yok. Vilon. Sen burada gizli geçit var biliyor musun?
Evet.
İyi. Oh.
Kabe'ye ne verdim ya? Sarma yapmıştım ona verdim ya.
Biz Pol'un evine gideyim aslanım ya.
Neyse sen çık.
Ne yapıyor lan orada?
Şömineyi bir yakak.
Şunu açacak.
Oh sıcacık.
Spam ne yapıyorsun?
Tövbe!
<laughs>
Kapı nerede lan?
Burada burada. Takıyoruz. İşte hırsızlar gelirse böyle alırlar kapıyı. Bu ne lan?
Ne?
Şunu kazak.
Tamirci mi çıktın başımıza? Oh, elleri ısıt.
O arabada iyi.
Bak.
<laughs> Bir oturayım şurada televizyon izleyek. Gel oturalım, gel otur ya. Gel otur. Geberteceğim lan sizi. Siz bizim şehrimize girerseniz biz de sizi öldürürüz. Geberteceğim lan sizi. Tak tak.
Ay!
Öldüreceğim lan sizi. Öldüreceğim. Ah! Geberteceğim sizi, geberteceğim. Ne oluyor Serpil?
Camları kırıyorlar.
Çabuk yukarı geç, odaya saklan.
<laughs>
Dolabın içine falan gir. Ben de silahımı alıp hemen gideyim.
Banyoya geç.
Göstereceğim size şimdi kimmiş. Kimsin sen?
Ben Kara.
Ne yapayım?
Sizin o uşaklar gelmiş bizim şehre.
Kimler?
Nurhan ve Sarp.
Nurhan ve Sarp öyle bir şey yapmaz.
Sen görevlendirmişsin değil mi? Sen görevlendirdin. Biz de buraya intikam almaya geldik.
Ben kimseyi görevlendirmedim.
Çok.
Aa! Aa!
Hoşça kal Kemal Bey. Hoşça kal. Kaçmam lazım.
Şimdi soracağım sana Turgut. Soracağım. Ne oldu Turgut?
Yok.
Niye kırdın camı?
Canım sıkıldı. Seni seyredeceğim.
Beni mi seyredeceksin? Kapatayım istiyorsan orayı.
Beyim.
Ne oldu Turgut?
Gelsene.
Ne oldu şaklaban?
Arkana bak.
Turgut?
Kıpırdarsan patlatırım. Aç kapıyı.
Tamam, kıpırdamayacağım.
Aç kapıyı.
Hey Turgut. Patlat hadi. Hadi patlat. Hadi.
Manyak.
<laughs> Hadi patlat.
Patlattım gitti.
Ne yaptın Turgut? Turgut.
Ah, dışarıda sesler geliyor.
Ah, ne oluyor? Her yer yanıyor Turgut.
Ne olmuş buraya? Senin sayende kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kurtar canını Turgut.